Vay şerefsizler sizi. Beni kandırdınız ha.
Olur mu öyle şey Hasan amca? Sayende tekrar dünyaya geri döndük.
Hadi lan oradan. Önce verin kirayı da ölüyorsunuz mu diriliyorsunuz mu beni ilgilendirmez.
Ya biz burada Azrail'i ters köşeye getirdik diyoruz. Sen bize kira diyorsun. İnsan bir kutlamasına bir ay ödettirmez. Ayıp değil mi?
Oğlum benim kiramı verin. Ya şimdi verirsiniz ya da... Ha bu kamerayı alırım üstüne kiramı isterim ha.
Ula o kamera kaç para biliyor musun? Gıçını satsan lensini ödeyemezsin. Yarı kelçuk.
İyi haftaya verin ama kamera benimdir ona göre.
Hele o kamerayı al bak. Videodaki nene gibi sesine sıçmazsan bir şey bilmiyor. Hay senin yapacağın işe Tiky. Güzelim kamerayı kaptırdık geri zekalı. Haftaya onu satacaktık ya. Unuttuğum bir şey var birader.